Merhaba sevgili öğrenciler. Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 4 basamaklı sayılarla çıkarma işlemi. Hazırsanız konumuzu öğrenmeye başlayalım. İlk olarak ne zaman çıkarma işlemi yapmalıyız? Verilen bir durumda eksilme ya da azalma oluyorsa çıkarma işlemi yaparız. Örneğin verilen bir olayda kaybolan bir şey varsa, bozulan, satılan, çürüyen, kırılan, giden, küçülen, harcanan bir durum varsa çıkarma işlemi yaparız. Aynı zamanda iki sayının arasındaki farkı bulurken de çıkarma işlemini yaparız. Daha önceki sınıflarımızda iki basamaklı sayılarla, üç basamaklı sayılarla ve tek basamaklı sayılarla çıkarma işlemi yapmayı öğrenmiştik. Şimdi ise 4 basamaklı sayılarla çıkarma işlemi yapmayı öğreneceğiz. Aslında mantığımız aynı. Eğer siz iki basamaklı ve üç basamaklı sayılarla çıkarma işlemini rahatlıkla yapabiliyorsanız 4 basamaklı sayılarla, hatta 5, 6, 7 basamaklı sayılarla bile çıkarma işlemini rahatlıkla yapabilirsiniz. Çıkarma işlemi yapılırken aynı basamaklar alt alta yazılır. Ne demek yani aynı basamaklar? Şu demek oluyor: birler basamağının altına birler basamağı, onlar basamağının altına onlar basamağı, yüzler basamağının altına yüzler basamağı ve binler basamağının altına binler basamağı gelecek. Eğer verilen bir sayıda yüzler basamağı ve binler basamağı yoksa da fark etmez. Kural her zaman için aynı. Birler birlerin, onlar onların altına gelecek. 7586 sayısından 3245 sayısını çıkaralım. Tablomuza yerleştirelim bunları. İlk olarak büyük sayıyı üste yazarız. 7586, 7000'lik, 500'lük, 8 onluk ve 6 birlik vardır, değil mi? 3245 sayısı da aynı şekilde 4 basamaklı bir sayıdır ve basamakları aynıdır. 3 tane binlik, 2 tane yüzlük, 4 tane onluk ve 5 tane birlik vardır. Basamaklarımızı alt alta yazdık. Çıkarma işlemi yapmaya birler basamağından başlanır. En sağdan başlıyoruz, birler basamağından başlıyoruz. Kesinlikle binler basamağından çıkarma işlemi yapmaya başlamayın. Birler basamağından çıkarmaya başlayalım. 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. 8'den 4 çıktı, 4 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı ve 7'den 3 çıktı, 4 kaldı. Cevabımız 4341 olmuş oldu. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapalım. Bu şekilde bir etkinlik hazırladım. Çünkü 4 basamaklı ile 4 basamaklıyı çok rahat çıkarabiliyorsunuz. Ya da 3 basamaklı ile 3 basamaklıyı çok rahat çıkarabiliyorsunuz. Ancak basamak sayıları farklı olduğu zaman bir bakıyorum öğrencilerde basamakları alt alta yazmıyor, kaydırarak yazıyor, ortasına yazıyor ve böylece yanlış sonuca ulaşmış oluyor. O hataya düşmememiz için bu etkinlikleri güzelce dinleyelim.
2869 sayısından 245 sayısını çıkaralım dedi. Hemen alt alta yazıyorum. 2869, 245 çıkaracağım. 245 sayısı 3 basamaklı bir sayı. Biz sayıları alt alta yazarken her zaman için sağ tarafını eşitleriz. Yani 5 9'un altına gelmeli. Şuradaki binliği görmüyorum. 869'un altına yazıyorum ki birler basamağının altında birler, onların altında onlar, yüzlerin altında yüzler denk gelsin. Çıkarma işlemimizi yapalım. 9'dan 5 çıktı, 4 kaldı. 6'dan 4 çıktı, kaldı. 8'den 2 çıktı, 6 kaldı ve binliğin altı boş. Direkt aşağıya iner. Cevabımız 2624 olmuş oldu. Diğer örneğimize bakalım. 7598 sayısından 64 sayısını çıkaralım. 4 basamaklı bir sayıdan 2 basamaklı bir sayıyı çıkaracağız. Hemen çıkaralım. 7598 64. Ne demiştik? Birlerin altında birler. Sağ tarafını eşitliyoruz. Yani sağ tarafta kalan iki basamağın altına yazacağım 64'ü. 64. Çıkaralım. 8'den 4 çıktı 4. 9'dan 6 çıktı 3. Yüzlüğün altı boş, 5 aşağıya indi. Binliğin altı boş, 7 aşağıya indi. Cevabımız 7534. Diğer örneğimizde ise 6756 sayısından 3245 sayısını çıkaralım. İkisi de zaten 4 basamaklı bir sayı. Bu yüzden burada bir sıkıntı yok. Direkt alt alta yazabilirim. 6756, 3245 çıkaralım. 6'dan 5 çıktı 1, 5'ten 4 çıktı 1, 7'den 2 çıktı 5, 6'dan 3 çıktı 3. Cevabımız 3511 olmuş oldu. Onluk, yüzlük ve binlik bozarak çıkarma işlemi. Sevgili öğrenciler, her zaman için büyük sayıdan küçük sayı çıkar. Yukarıda büyük sayı, aşağıda ise küçük sayıyı yazarız. Ancak basamakları çıkarmaya başladığımız zaman küçük sayı üste gelmiş olabilir. Eğer bir basamaktan diğer basamak çıkmıyorsa, yani üstteki sayıdan alttaki sayı çıkmıyorsa ne yapıyoruz? Yan basamağa gidip bir onluk, yüzlük ya da binlik alıyoruz. Örneklerimize bakalım. 6835 sayısından 2688 sayısını çıkaracağım. Çıkarma işlemi yapmaya birler basamağından başlarım. 5'ten 8 çıkacağım. Bakın 5'ten 8 çıkmaz. Kesinlikle tersine çevirip o zaman 8'den 5'i çıkarayım demiyorsun. 5'ten 8 çıkmayınca 5 birlik onluktan bir tane onluk alır.
O zaman burası 15 olmuş olur. Peki onlar basamağı bir onluk verince kaç kalır? 2 kalır. Şimdi çıkarabiliriz birliğimizi. 15'ten 8 çıktı, 7 kaldı. Birler basamağını hallettik. Gelelim onlar basamağına. Onlar basamağında 2 kalmıştı. 2'den 8 çıkmaz. Çünkü küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz. 2 kime gidiyor? Yüzlüğe. Yüzlükten bir yüzlük alıp 12 olmuş oluyor. Peki yüzlükte kaç kaldı? 7 kaldı. 12'den 8 çıktı. 4 kaldı. Onları da hallettik. Gelelim yüzlere. 7'den 6 çıkar. 7'den 6 çıktığında 1 kaldı. Binliğimize bakalım. 6'dan 2 çıktı. 4 kaldı. Cevabımız 4147 olmuş oldu. 5420 sayısından 1847 sayısını çıkaralım. Birler basamağından çıkarmaya başlayacağız. 0'dan 7 çıkmaz. 0 hemen yandaki basamağa gitti. Bir onluk kaldı. Burası 10 oldu. Onlar basamağında ise 1 kaldı. 10'dan 7 çıktı. 3 kaldı. Birliğimizi hallettik. Onlara geçelim. 1'den 4 çıkaracağım. 1'den 4 çıkmaz. 1 yüzlüğe gidip 1 yüzlük kaldı. 11 oldu. Yüzlüğümüzde ise 3 kaldı. Onluğumuzu çıkaralım. 11'den 4 çıktı. 7 kaldı. Onları da hallettik. Yüzlüğümüze geldim. 3'ten 8 çıkaracağım. 3'ten 8 çıkmaz. Binliğe gittik. Bir binlik aldık. Binlikte 4 kaldı. Yüzlük ise 13 olmuş oldu. 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı. Binliğimize gelelim. 4'ten de 1 çıktı. 3 kaldı. Cevabımız 3573. Soruları cevaplayalım. Bir fırın 1264 kilogram unun 638 kilogramını kullandı. Geriye kaç kilogram un kalmıştır? Eğer kullandıysa un azalacak demektir. Azalırsa çıkarma işlemini yaparım. 1264'ten yazalım. 1264'ten 638'i çıkaracağım. 638. Sayıyı nasıl yazdığıma dikkat ettiniz değil mi? Sağ tarafını eşitledim. Birler basamağı altında birler basamağı, onlar onlar, yüzler yüzler denk geldi. Şimdi çıkarabiliriz. 4'ten 8 çıkaracağım ancak 4'ten 8 çıkmaz. Yandaki basamağa gittim. Bir onluk aldım. 14 oldu. Yanda ise 5 kaldı. 14'ten 8 çıktı. 6 kaldı. 5'ten 3 çıkar, çıkaralım. 5'ten 3 çıktığında 2 kaldı. Yüzlüğümüze bakalım. 2'den 6 çıkmaz. 2 çünkü küçüktür, 6 büyüktür. 2 binliğe gitti. Binlikten alınca binlikte 0 kaldı. Yüzlüğümüz ise 12 oldu. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Burada zaten 0 vardı. Yazsak da olur, yazmasak da olur 0'ı. 626 kilogram un kalmıştır diyoruz. 8750 TL maaş alan Hüseyin Bey maaşının 4380 lirasıyla telefon alıyor. Buna göre maaşından geriye kaç lira kalmıştır? Hüseyin Bey telefon alıyorsa bu telefona bir para ödemiş demektir. Para ödediğinde ise parası azalır. Azalırsa çıkarma işlemi yaparım. 8750'den 4380'i çıkaralım. Yazıyorum hemen. 8750'den 4380'i çıkaralım. Birler basamağından başlıyoruz. 0'dan 0 çıktı. 0 kaldı. 5'ten 8 çıkaracağım ancak 5'ten 8 çıkmaz. Yüzlüğe gittik. Bir yüzlük aldık. Burası 15 oldu. 6 kaldı yüzlüğümüzde. 15'ten 8 çıktı. 7 kaldı. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. Demek ki Hüseyin Bey'in maaşından geriye 4370 lira kalmıştır. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizi de böylece tamamlamış olduk. 4 basamaklı sayılarla çıkarma işlemi yapmayı öğrendik. Çıkarma işlemi ile ilgili daha fazla alıştırma yapmak istiyorsanız Setenay Öğretmen Instagram hesabımda çıkarma işlemi ile ilgili etkinlik sayfaları paylaşacağım. Beni Instagram'dan da takip edip sayfaları indirebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.